Bu çerçeve içerisinde biz dün Şenyaşar ailesini ziyaret ettik. Gittiğimiz anda o hanımefendi, anne, eş, hanımefendi gözaltına alınmıştı. O olayda yaralanan oğluyla görüştük. Annesinin gözaltına alındığını söyledi. Kendilerini dinledik. Biz buradan tekrar Türk adaletine bir an evvel adaletin tecelli etmesini, yetkililerin bunun bir an evvel çabuklaştırmasını özellikle istirham ediyoruz, talep ediyoruz. Biz kim haklıdır, kim haksızdır, bizim siyaset olarak böyle bir şeye zaten girmemiz mümkün değil. Ama geciken adalet adalet değildir. Onu ifade etmeye çalışıyorum. Dün AK Parti'mizin yeni il başkanı bir basın toplantısı yaptı. 19 yıllık iktidarın il başkanı. Ülkede 19 yıldır iktidar, Urfa'da bütün belediyeleri elinde tutarak 19 yıllık iktidar. Sevgili başkanımıza başarılar diliyorum. Hayırlı hizmetler diliyorum. Memleketimize, ülkemize, insanlığa hayırlı hizmetler yapmasını temenni ediyorum. Bir iktidar var, bir de muhalefet var. Biz halkımızın hakkını gözetmek için adil bildiğimiz, doğru bildiğimiz her şeyi söylemeye mecburuz. Burada dostluk, hatır olmaz. Şimdi sevgili kardeşlerim, sizler de orada olmuşsunuzdur değerli basın mensupları. İfade edilen şunlar, sözler şunlar. İnşallah olacak. Yakında yapacağız, edeceğiz. Cek, cak, temennimiz öyle olması, dileğimiz böyle olması. Yani tamamen oyalamaca. Şimdi Urfa'nın en büyük sorunu DEDAŞ. DEDAŞ'ın içinden çıkamıyorlar. Diyor ki DEDAŞ özel bir sektör. Özel sektörün kendine göre kuralları var. Ama kardeşim özel sektörün kendine göre kuralları var ama sen devletsin, devlet, devlet. Özel sektörü denetlemek vazifesi senin vazifen. Yani DEDAŞ'ın fevri istediği gibi hareket etmesi, hesaplara bloka koyması, elektriği kesmesi, elektrik hizmeti vermemesi. Bunun için bakan devreye girdi. Geçmiş il başkanları devreye girdi. Milletvekilleri devreye girdi. Halk galeyana geldi. Protesto etti. Bilakis protesto eden halkı gözaltına aldılar. Şimdi sevgili kardeşlerim, gelinen noktada iktidar il başkanının söylediği şu. Vallahi bu işte biz aciziz. Ben gittim Ankara'ya. Enerji Kurumsu'nu konuştum. Ama baktım ki olmuyor. Dedim ki GES projesine geçelim. Güneş enerjisi sistemleri projesine.
Güneş enerji sistemleri projesi diyor, bakan dedi ki bu yasal değil. Bir torba yasayla çıkaralım. Bir torba yasayla çıkaracaksın. Onu yürürlüğe koyacaksın. Ondan sonra hayata geçireceksin. Peki bu süreç içerisinde bu insanlar 21. yüzyılda Türkiye'nin 8. büyük şehri olmuş bir ilde bu insanlar karanlıkta mı kalacak? Sen sadece şeyi hedefleyerek söylüyorsun, çiftçiyi hedefleyerek söylüyorsun. Burada sizler şahitsiniz. Ben size tek tek sorsam sizler de aynı yılgınlığı söyleyeceksiniz. Köylerde, Urfa'nın köylerinde elektrik kesilmeyen Allah'ın bir günü yok. Her gün elektrik kesiliyor. Bazen yarım saat, bazen 15 dakika, bazen günlerce elektrik kesiliyor. İktidar Partisi Şanlıurfa İl Başkanı iflasını ilan etti. İflasını ilan etti. Böyle bir anlayış, böyle bir mantık olabilir mi? Sevgili kardeşlerim, yani DEDAŞ şu anda Urfa'da aşiret desen en büyük aşiret. Kişi desen en büyük kişi. Devlet artık iktidar il başkanının ifadesiyle devlet bile aciz kalmış, benim dilim varmıyor devletin üstünde demeye. Artık iflaslarını ilan ettiler. Ne bakanı ne milletvekili DEDAŞ'a karışmayacaklar. Biz gidip başımızın çaresine bakacağız. Çiftçinin gene ekini kuruyacak, pamuğu kuruyacak. O kadar %100 zam alan gübresini oraya serpecek, tohumunu serpecek. Ondan sonra el elde baş başta. Sevgili kardeşlerim, bundan 5-6 yıl önce bakın dün İktidar Partisi'nin il başkanı 2 yıl geçti dedi. Şehir hastanesinin gecikmesi 2 yıl oldu. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, buranın temeli, ilk temeli Faruk Çelik tarafından atıldı. Faruk Çelik Urfa'dan ayrılalı 5-6 sene oldu. İlk temeli 5 yıl önce atıldı şehir hastanesinin. 2 yıl gecikme falan değil. Ondan sonra üstüne üstlük kaç defa temel atıldı. Hatta Urfa'da alay konusu edildi. Herkes gitti, toprak yığınlarını, oradaki ot yığınlarını çekti. Habı dahiliye, habı hariciye, habı onkoloji diye tiye almaya çalıştılar. Şimdi İktidar Partisi'nin il başkanı diyor ki ya zaten biz evliye yapacaktık. Dedik ki yani biraz esnetelim. Bütün buradan Urfalı hemşerilerin vicdanlarına sesleniyorum. Hastaneler tıklım tıklım. Koridorlar tıklım tıklım. Bir doktor 100-150 vizite yapıyor. Poliklinik yapıyor.
Yani Urfa'da sağlık alabildiğine perişan, keşmekeş. Hali vakti iyi olan, bu pandemi sürecinde de gördük. İstanbul'a gidiyor, Ankara'ya gidiyor, Antep'e gidiyor. Ama zavallı insanlar, fakir insanlar, gelir düzeyi düşük insanlar bizim hastanelerimizde maalesef can çekişiyorlar. Size iddia ediyorum ki hem elektrik kesilmesinde hem sağlıkta Güneydoğu illeri içerisinde en perişan il Urfa'dır. Ve maalesef Urfa 8. Türkiye'nin 8. büyükşehiri. Şimdi değerli kardeşlerim, bundan 30-40 yıl önce Urfa'ya su gelecek. Urfa'ya su gelirse mevsimlik tarım işçileri artık Urfa'nın dışına çıkmayacak. Urfa'ya Türkiye'nin dört bir tarafından mevsimlik tarım işçileri gelecek dedi. O projesi gerçekleşti. Sulamalar başladı. Ama şu anda Türkiye'nin dört bir yanına, Edirne'ye, Çanakkale'ye, Samsun'a, Rize'ye, Malatya'ya, Karaman'a, Niğde'ye, patatese, soğana, kayısıya, Malatya'ya, fındığa, Rize'ye bizim Şanlıurfa'nın insanları gidiyor. Tarım işçileri gidiyor. Şimdi burada bir kıyas da var. Urfa'da sulu ziraat yapılıyor. Büyük miktarda sulu ziraat yapılıyor. Konya'da kuru ziraat yapılıyor. Hiçbir Konyalı çiftçi, hiçbir Konyalı tarım işçisi Türkiye'nin dört bir tarafına gitmiyor. Orada kuru ziraat yapılırken siz Şanlıurfa'da sulu ziraat yapıyorsunuz ama Urfalıların her birisi Türkiye'nin dört bir yanında. Şimdi bu giden insanların çocukları Nisan ayından giderse, Ekim Kasım ayında gelirse bunların eğitimi nasıl olur? Eğitim seviyesi nasıl olur? Bir AK Parti il başkanı, yani gaf yaptığının, AK Parti milletvekili gaf yaptığının farkında olmayarak geçtiğimiz gün diyor ki Eyyubiye'de üniversitelileşme oranı %1. Ya kardeşim, 19 yıldır bu ülkeyi siz idare ediyorsunuz ya. Bu ülkeyi siz idare ediyorsunuz. Siyasi partilerimiz, STK'larımız, bürokratlarımız, üniversitemiz, eğitimcilerimiz, sevgili kardeşim, Urfa'yı sevenler, gelecekte mirasımız olan çocuklarımıza, neslimize güzel bir Urfa, çağdaş bir Urfa, cazibe şehri bir Urfa bırakmak için hepimizin el ele vermesi lazım. Urfa'yı bu karanlık çukurdan kurtarmamız lazım.
Urfa'mızda insanlar belediye seçimlerinde, yerel seçimlerde, genel seçimlerde AK Parti'yi tercih etmişler, AK Parti'ye oy vermişler. AK Parti'nin bize, Urfa'mıza, ülkemize hizmet etmesi lazım. 31 Mart yerel seçimlerinde hepiniz gördünüz. Biz teröristtik, haindik. Urfa'yı terör yuvası yapacaktık. Belediyeye Kandil'den 1500 tane PKK'lı getirecektik. İftira, yalan, devletin gücü, devletin bürokratları, yani alabildiğinize derin güçler, baskılar, insanları korkutarak bir şekilde geldiler. Hem belediyeleri aldılar, hem iktidar oldular. Hizmet, icraat yok. Niye yok? Çünkü kendi aralarında birlik, beraberlik yok. Urfa'da bir iktidar partisinin kongresi yapılıyor. İktidar partisinin kongresine milletvekilleri gelmiyor. Urfa'da belediye başkanları birbirleriyle konuşmuyor. Aynı partinin belediye başkanları entegre olup, koordine olup Urfa'ya hizmet etmeleri gerekirken belediye başkanları birinin gittiği törene diğeri gitmiyor, diğerinin gittiği törene diğeri gitmiyor. Yani tabiri caizse Şanlıurfa'da AKP kaynayan bir kazan. Bunu kimse inkar edemez. Onun için bunlardan bir hizmet beklemek safdillik olur.